Ben Buse Tunçer. 9 Eylül Ortaokulu'nda 7C şubesinde okuyorum. Teknofest'e geçen sene de katılmıştım ve bu sene de katıldım. Ben eğitim teknolojileri ile ilgili proje yapıyorum. Umarım bu projemle finalist olurum. Finalist olmayı çok istiyorum. Çünkü finalist olmak büyük bir başarı. Projemin amacı ise 7. sınıf öğrencilerinin sosyal bilgiler dersinin ikinci ünitesi olan Türk tarihinde yolculuk ünitesini bazı öğrencilerin çok fazla anlayamadıklarını gözlemledim. Ben de bu sorunun azalması için Scratch programından içerisinde görseller, konu anlatımları, testler ve testlerin cevap anahtarları olan bir uygulama yapacağım. Yapacağım bu uygulama sayesinde 7. sınıf öğrencilerinin sosyal bilgiler dersinin ikinci ünitesi olan Türk tarihinde yolculuk ünitesini daha iyi anlayacaklarını düşünüyorum. Teknofest'e katılmak ve bir uygulama yapmak çok güzel. Bu uygulama yapıldığında bütün 7. sınıf öğrencileri bu uygulamayı kullanabilecekler. Bu uygulamayı kullanan bütün 7. sınıf öğrencilerinin sosyal bilgiler dersinin ikinci ünitesi olan Türk tarihinde yolculuk ünitesini daha çabuk kavrayacaklarını düşünüyorum. Teknofest'in çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü Teknofest'te projeler yapılıp hayatımıza giriyor. Bu projeler hayatımıza girince hayatımız daha da kolaylaşmakta.